Amerika'da olacaklar Savunma Bakanı ile birlikte. Orada ne anlatılıyor Ali Çınar? Nasıl bakıyorlar Amerikalılar bu meseleye? Orada tabii sonuçta bir üsleri de var artık Yunanistan'da sürekli geliştirdikleri. Ciddi bir askeri yığınakları da var. Buyurun.
Şimdi sevgili Taki'ye ek olarak şunu da belirtmekte fayda var. Lockheed Martin'in Yunanistan'la bir anlaşması oldu. 84 tane F-16'nın modernizasyonu için de Yunanistan'la bir anlaşma yapmış durumda ve 2027'de bu modernizasyonların da tamamlanması bekleniyor. Taki'nin dediği gibi Yunanistan ciddi şekilde askeri harcamalarına devam ediyor ve etmeye de devam edecek gibi görünüyor. Tabii Başkan Biden'ın Türkiye'ye F-16 vermeliyiz açıklamasından sonra kamuoyunda bir anda Türkiye, Yunanistan ve F-16 konuları çok ciddi şekilde gündeme gelmeye başladı. Hatta Amerikan medyasında farklı makaleler ve haberler görüyoruz. Türk ve Yunan Hava Kuvvetleri'nin karşılaştırması ve eğer Türkiye F-16'ları alsa bile Yunanistan'ın F-35'ler verilmesi dahilinde Yunanistan'ın daha güçlü bir hale geleceğiyle ilgili de karşılaştırmalı analizler var. Son bir haftadır bu konular gündemde. Amerikan Kongresi'nde Yunanistan'a tamamen destek var. Zaten Yunan Başbakanı'nın kongredeki şovu ve konuşmasını hepimiz biliyoruz ve kongre üyelerinden tam destek almış durumda. Aynı şekilde Yunan lobilerinin Türkiye'ye F-16 verilmemesi için ciddi kampanyaları ve çalışmalarının olduğunu Washington DC'de gözlemliyoruz. Yani hem F-35'i Yunanistan istiyor ama aynı şekilde de Türklere F-16 verilmemesi için de bir çaba var. Bu şartlara baktığımızda Amerika Birleşik Devletleri'nin, ki bu Cumhurbaşkanı Erdoğan'la Başkan Biden'ın görüşmesinde de gündeme geldi. Hem Ege'deki istikrar olmak üzere Türk ve Yunanistan konusundaki objektif ve tarafsız bir politikanın güdülmesi konusundaki rahatsızlığı Türk tarafı Biden yönetimine belirtti. Ama ne kadar Biden yönetimi objektif ve tarafsız olacak, bu soru işareti. Biz şu anda F-16 talebini Türkiye'nin konuşurken Yunanistan'ın F-35 talebi ve bundan sonraki süreçte nasıl bir hızlı adım atacağı Biden yönetimi ve kongrenin, bu da bize çok ipucu verecek, yani karşılaştırma verecek. Çünkü Türkiye geçen Eylül ayında resmi olarak F-16 talebini dile getirmişti. Yani genel olarak baktığımızda Mehmet Akif, Türkiye ile Yunanistan arasında bir askeri mücadele Washington DC'de de görülüyor şu anda uçak talepleri konusunda. Ama genel olarak da şu çok net, sadece Biden yönetimine değil, Trump dahil son 5 yılda Amerika'nın dış politikasında Yunanistan'a ciddi bir yatırım askeri ve maddi olarak olduğunu görüyoruz.
Ek olarak da belirtmekte fayda var. Konuştuğum Amerikalı askeri yetkililer, emekli olanlar dahil ki birkaç tanesiyle Habertürk için de özel demeç almıştık. Yunanistan Türkiye'nin alternatifi olamaz. Türkiye jeopolitik ve stratejik anlamda daha güçlü. Nüfusuna baktığımızda da Yunanistan'dan kat ve kat güçlü. Yani bu karşılaşmalara çok bakmamalıyız diyen eski emekli Amerikalı askerler de var. Ama tabii şu andaki şartlara baktığımızda görünen de Yunanistan'a karşı daha taraflı ve objektif olmayan bir yaklaşımın askeri alanda olduğunu ne şekilde görüyoruz.
Peki Ali Cinar, teşekkür ediyoruz. Amerikalılar açısından bu şöyle bir şey efendim. Yani sonuçta bizim de müttefikimiz Amerika, Yunanistan da müttefiki. Suudi Arabistan'ın da müttefiki, Katar'ın da müttefiki. Yani baktığınızda İsrail'in de müttefiki, işte Mısır'ın da müttefiki. Hepsine silah satıyor. İstediğine istediği kadar satıyor. Kimisine bazen çok, kimisine